Enişteciğim.
Heh, Zehra. Kusura bakma rahatsız ediyorum. Ya ben çok kötüyüm. Hale telefonlarımı açmıyor. Ne olur yardım et bana.
Enişte neredesin sen şimdi?
Kapıdayım.
Hangi kapıda?
Sizin kapıda aşağıda.
Burada mı? Enişteciğim niye zil çalıp içeri girmiyorsun?
Ya Zehra saçmalama gözünü seveyim ya. Dedem sevmiyor, istemiyor beni. Nasıl gireyim ben içeri ya? Ne olur yardım et bana.
Tamam enişte, geliyorum ben.
Ne oluyor ya?
Enişte. Canım, çok kötü görünüyorsun. Gel içeri otur, ben ablamı uyandırayım.
Uyandırmana gerek yok Zehra, buradayım ben.
Karıcığım.
Ünsal sen niye sabah sabah yine kapıya dayandın?
Aşkım bitsin bu ayrılık ya. Ben dayanamıyorum artık ya. Ne olur bitsin bu saçma ayrılık.
Lütfen gider misin? Bak dedem kalkarsa çok kötü olur sonra.
Ya ne olacaksa olsun ya. Bıktım ben bu ayrılıktan ya.
Bir daha buraya gelme ya. Gelmeyeceğim ben seninle. Git o kadınla kertenkelenin peşine düşsen.
Abla, lütfen görmüyor musun eniştemin halini?
Ay Zehra sen karışma.
Ama ablacığım.
Ya karışma dedim.
Ne oluyor orada? Ne bu gürültü?
Dedemin sesi.
Ben söyledim. Hadi git gelmeden dedem git Ünsal.
Gitmiyorum. Gitmiyorum. Ölsem de gitmiyorum. Seni almadan gitmiyorum.
Enişte, dedemi ikna edecek bir kişi var, o da Ziya Hoca. Sen bekle burada, geliyorum.
Hadi kayınço be.
Zehra! Zehra! Ne oluyor?
Dedeciğim hiçbir şey olmuyor. Hiçbir şey olmuyor. Ben Ziya'yı uyandırayım.
Hiçbir şey olmuyor, hiçbir şey olmuyor. Ben Ziya'yı uyandırayım. Allah Allah!
Kertenkele.